Evet arkadaşlar hafıza teknikleri ve animasyonlu olarak 5 aşamada Kanuni Sultan Süleyman dönemine başlıyoruz. Evet hikayemiz arkadaşlar başladı. Kendimizi bir anda Belgrad Ormanı'nda görüyoruz. Belgrad Ormanı'nda Kanuni ineğe binmiş arkadaşlar geliyor. Elinde bir de balta görüyoruz. Peki Belgrad orman nerede arkadaşlar? İstanbul'da. Evet İstanbul Anlaşması terası geldi. Bu tarafta İbrahim Paşa, Osmanlı Sadrazamı, diğer tarafta arkadaşlar Avusturya Kralı bir terazi içerisinde eşit bir şekilde oturuyorlar. Evet. Şimdi arkadaşlar ineğin karnı acıkmış herhalde. Mo dedi. Evet. Bir de Mo'nun yanında bir haç işareti görüyoruz. Evet. Pire'miz geldi arkadaşlar. Ben bu pireye Akdeniz'in ünlü piresi diyorum. Kanuni Akdeniz'in ünlü piresini eziyor. Evet Kanuni arkadaşlar ne yaptı? Pireyi ezdi. Evet pireyi ezdikten sonra hop pire cebimize girdi. Evet pireyi ezdi. Pire cebe girdi. Kanun elinde arkadaşlar balta var. Baltayı ağaca vuruyor. Kafasına dört tane hindistan cevizi düşüyor. Ve diyor ki vay anam vay anam Kafam ağrıdı diyor. Vay anam, vi anam. Evet demek ki gerçekten ağrıdı. Bir de arkadaşlar bir korsan görüyoruz. İkide bir saklanıyor. Bakın korsan giriyor çıkıyor. Evet demek ki ormanın korsanı da bu tarafta. Evet kanun arkadaşlar Rodos'a doğru geliyor. Evet tatile gelmek istedi. Şimdi de biz Rodos'a geldik. E canı amas yelması çekiyor tatilde. Ve bakalım bunu kim getiriyor? Evet, Kaplan'ın elinde Amasya Elması var. Kanuniye Kaplan Amasya Elmasını getirdi. Biz şunu söylemiştik. Derslerimizde Kaplan İran. İran Amasya Elmasını Kanuniye getirdi. Evet. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de karşımıza Trabzonlu Garip çıktı. Gerçekten garip birine benziyor. Trabzonspor bu futbolcuyu Trablos Karp'tan transfer etmişti. Evet. Trabzonlu garip de yoluna devam ediyor. Biz de arkadaşlar kapıya doğru geldik. Evet ormanın sonunda bir tane kapı var. Acaba bu kapıyı açtığımızda ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Birlikte görelim arkadaşlar. Evet kapıyı açtım. Hızlı bir şekilde kapıdan bir tane değişik biri çıktı. Horoz mudur, insan mıdır, yarı horoz, yarı insan. Değişik bir tip arkadaşlar. Kıl tipli. Şimdi ben horozu da derslerimde hep Fransa diyorum. Evet, horoz Fransa. O zaman kapıdan kim geldi? Fransa geldi. Kapıdan ilk geçen Fransa oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar yolumuza devam edeceğiz ve kanuniye bir tanesi diyor ki hadi git var. Git var. Hürreme git var diyor arkadaşlar. Gerçekten Hürreme gidip varacak mıydı? Burada Z bir yol görüyoruz arkadaşlar. Bakın birleştirirsek var oldu. Kanuni bakalım Zigetvar'a gelmiş miydi? Hep birlikte görelim. Evet, yoluna devam ediyor arkadaşlar. Bakalım Hürrem'e kavuşacak mıydı? Evet, biricik aşkı Hürrem'e burada kavuşuyor. Filmimiz burada bitiyor. The end. Hikaye bitti ama biz de gerçekleri şimdi söylemeye başlayalım. Evet, ikinci aşamamız başlıyor. Şimdi arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman dönemi Belgrad ormanıydı. Kanuni Belgrad'ı almıştır. Evet ineğe binmişti demiştik. İnekte bir haç işareti vardı kafasında. Evet bakın arkadaşlar bir haç görüyoruz. Evet burada arkadaşlar İstanbul terası gelmişti. İstanbul Anlaşması Osmanlı Devleti Avusturya ile İstanbul Anlaşması'nı yapıyor arkadaşlar. Avusturya Kralı Osmanlı sadrazamına İbrahim Paşa'ya eşit kabul edilmiştir. şunu düşünün Avusturya kralı Osmanlı sadrazamına eşittir. Bu da Osmanlı devletinin Avusturya karşısındaki üstünlüğünün bir göstergesidir. Osmanlı bu anlaşmayla üstünlüğünü Avusturya'ya kabul ettirmiştir. Avusturya ile yapılan ilk anlaşma İstanbul anlaşmasıdır. Evet. İnek Mo demişti arkadaşlar birleştirdiğimizde Mohaç. Evet Mohaç savaşı Macaristan'ı kanuni 2 saatte almıştır arkadaşlar. Osmanlı tarihinin en kısa süren savaşı Mohaç savaşı Macaristan'ı 2 saatte ele geçirmiştir. Piremiz gelmişti tam ayağın altında pire vardı. Pireyi eziyor. Pireveze Akdeniz'in ünlü piresiydi. Kanuni Pireveze Deniz Savaşı Osmanlı tarihinin en büyük deniz savaşı 1538 yılında Haçlı donanmasını yeniyor arkadaşlar. Akdeniz'i Türk gölü haline getiriyor. Piremiz nereye gitmişti? Hop cebe gelmişti. Cerbe Savaşı Akdeniz hakimiyetini iyice güçlendirmiştir. Elinde bir balta vardı arkadaşlar. Kafasına 4 tane Hindistan cevizi düşüyordu. Balta arkadaşlar Malta kuşatması Kanuni Malta'yı kuşatmış başarısı olmuştur. Kafasına dört tane Hindistan cevizi düşmüştü. Kanuni Hindistan'a dört kere sefer yapıyor fakat başarılı olamıyor. Bir de arkadaşlar Viyanam demişti, Vayanam demişti. Birinci Viyana kuşatması 1529 yılında Kanuni Avusturya üzerine yapmıştır. Burada başarılı olamamıştır. Evet bir korsandan bahsettik arkadaşlar. Cezayir korsanı Barbaros Hayrettin Paşa şunu söylemişti. Fazla dolaşmayın. Ceza yersin demişti. Ceza yersin. Barbaros Hayrettin Paşa Cezayir'i Osmanlı'ya hediye etmiştir. Demek ki Osmanlı Cezayir'i savaş yapmadan almıştır. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da Rodos'a doğru geliyorduk. Evet. Rodos adası kuşatılmış ve ele geçirilmiştir. Hatırlarsanız Fatih Sultan Mehmet Rodos'u kuşatmıştı, alamamıştı. Ama Rodos'u arkadaşlar kim aldı? Kanuni Sultan Süleyman aldı. Rodos adası ele geçirildi. Senjan şövalyelerinden alındı. Evet, kaplan gelmişti arkadaşlar. Biz derslerimizde kaplana İran demiştik. Amasya elması vardı. İran'la yapılan ilk anlaşma Amasya anlaşmasıdır. Evet. Ve karşımıza Trabzonlu garip çıkmıştı. Gerçekten garip biri demiştik biz. Trablus karp arkadaşlar. Kanuni döneminde Osmanlı topraklarına katılmıştır. Trablus karpı Kanuni almıştır. Evet. Arkadaşlar burada da bir kapıyla karşılaşıyorduk. Kapıya doğru gelmiştik. Şunu söylemiştik. Acaba kapıdan kim çıkıyor? Kapı kapitülasyon arkadaşlar. Kanuni Fransa'ya kapıyı açalım. Evet, kapıyı açtık arkadaşlar. Horozumuz geldi Fransa. Kanuni Fransa'ya kapitülasyon vermiştir. Kapitülasyon vermesinin nedeni Hristiyan birliğini parçalamak ve ekonomiyi canlandırmaktır. Kanuni güçlü olduğu için kapitülasyonların çok zararı yok. Ama ilerleyen süreçte kapitülasyonların ne kadar zarar verdiğini birlikte göreceğiz. Şunu söylemiştik hadi git var. Git var demiştik hürreme git var. Kanuni arkadaşlar son seferi neresiydi? Ziget var arkadaşlar. Z bir yoldan bahsetmiştik. Z bir yol ziget var. Kanuni Avusturya üzerine sefer yapmıştır. Ve bu seferde arkadaşlar Kanuni vefat edince sefer yarım kalmıştır. Ve burada da biricik aşkı arkadaşlar. Evet Hürrem'le kavuşmuştu. Evet The End demiştik filmimiz bitmişti. Şimdi ikinci aşamayı anlattıktan sonra üçüncü aşamaya bakalım. Evet şimdi parça bütün ilişkisiyle konularımıza bakalım. Evet şimdi arkadaşlar İstanbul Anlaşması dedik Avusturya ile yapılmıştı. Osmanlı Sadrazamı Avusturya Kralına eşit sayılmıştı. Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile yaptığı ilk anlaşma İstanbul Anlaşması'dır. Evet Belgrad ele geçirilmişti. Evet Mohaç demiştik arkadaşlar. Osmanlı tarihinin en kısa süren savaşı 2 saatte Macaristan fethedilmiştir. Evet pire yazıyordu arkadaşlar. Pire, pireveze demiştik. Akdeniz'i Türk gölü haline getiren savaş 1538 pireveze Akdeniz hakimiyeti güçlenmiştir. Evet baltayı vurmuştu arkadaşlar. Malta kuşatmasında başarısız oldu. Kafamıza 4 tane Hindistan cevizi düşmüştü. Hindistan'a 4 kere sefer yapmış başarısız olmuştur. Viyana 1. Viyana kuşatması Avusturya üzerine yapmıştır. Kanuni başarısız olmuştur arkadaşlar. Bir de pire cebe giriyordu. Cerbe savaşı vardı. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da Rodos adasının kuşatıldığını söylemiştik. Kanuni Rodos adasını almıştır. Evet. Kaplanımız kimdi? İran'da arkadaşlar. İran'la yapılan ilk anlaşma Amasya anlaşmasıdır. Evet. Trabzonlu garip var arkadaşlar. karp dedi. Kanuni Trabuskarp'ı ele geçirmiştir kapı vardı arkadaşlar. Kapının önünde bekleyen bir horoz vardı. Kanuni Fransa'ya kapitülasyon vermiştir arkadaşlar. Amacını da söylemiştik. Kapitülasyon vermenin amacı Hristiyan birliğini parçalamak ve ekonomiyi canlandırmaktır. Evet en son seferimiz arkadaşlar Zigetvar seferi Avusturya üzerine yapılmıştır. Evet bu aşamamızı bitirdik. Diğer aşamamız olan dördüncü aşamaya bakalım. Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar. Evet Belgrad alınmıştır. Muhaç ile Macaristan ele geçirilmiştir. İstanbul anlaşmasıyla Osmanlı sadrazamı Avusturya kralına eşit olmuştur. Şunu söylemiştik bu anlaşma Avusturya ile yapılan ilk anlaşmadır. Ve Osmanlı üstünlüğünü burada Avusturya'ya kabul ettirmiştir. Evet. Cezayir Osmanlı'ya hediye edilmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa Cezayir'i Osmanlı'ya vermiştir. Savaş yapılmadan alınmıştır Cezayir. Rodos, Cerbe, Trablusgarp alınmıştır. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline dönüşmüştür. Malta Kuşatması ve Hint Deniz Seferleri maalesef başarısız olmuştur. Birinci Viyana Kuşatması'nda kanuni başarısız oluyor. Avusturya üzerine yapmıştı fakat başarılı olamadı. İran'la ilk anlaşma olan Amasya anlaşması yapılmıştır. Fransa'ya kapitülasyon verilmiştir. Avusturya üzerine son sefer olan Zigetvar seferi yapılmıştır. Evet. Burada arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki özellikleri görüyoruz. Şimdi de diğer aşamamız olan soru çözümlerine yani 5. aşamaya başlıyoruz. Evet. Sorumuz geldi. Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa'ya kapitülasyon vermesi amaçlarından hangileri ilgilidir? 1. Bir, Hristiyan birliğini parçalama, 2. ekonomiyi canlandırma, 3. doğudaki seferler için Fransa'nın desteğini alma. Şimdi arkadaşlar söylemiştik. Kapitülasyon vermesinin amacı Hristiyan birliğini parçalama ve ekonomiyi canlandırma. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz arkadaşlar C seçeneği. Evet diğer sorumuza bakalım. Kanunu Sultan Süleyman döneminde Fransa ile yapılan İstanbul Anlaşması'nın maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Avusturya karşısındaki üstünlüğünü gösterir söylemiştik. Evet Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile yaptığı ilk anlaşma İstanbul Anlaşması'ydı. Avusturya Kralı protokol bakımından Osmanlı Sadrazamına denk sayılacaktır. Padişah'a denk sayılması gerekirken Osmanlı diyor ki senin kralın benim sadrazamı eşittir ve burada Osmanlı üstün. Avusturya Osmanlı'ya vergi ödeyecektir. Bu da Osmanlı'nın üstünlüğünü gösterir. 3 Macaristan ikiye ayrılacak. Avusturya'ya bırakılan kısım için Osmanlı'ya vergi ödenecek. Bu da Osmanlı'nın üstünlüğünü gösterir. Dolayısıyla 1 2 3 doğru seçeneğimiz arkadaşlar E seçeneği. Evet 1 2 3 E seçeneği.